Ehven-i şer deyip, yani işte şu anda iktidarda olanlar ehven-i şerdir. Evet, bunlar kötü insanlardır ama kötü insanlar ehven-i şerdir. Ehven-i şer daha henüz ikisi de iktidara gelmemiş ya da görevin başına, işin başına gelmemiş iki grup arasında kararsız kaldığınız zaman söz konusudur. Eğer bir grup iktidara gelmiş ve bir diğer insanlara zulmediyorsa o zulmün durdurulması bütün insanların üzerine bir vecibedir, bir gerekliliktir, bir zorunluluktur. Bunu dışına çıktığınız anda, yani siz o zulmü işte daha başkaları gelir, daha fazla zarar verir diye yani makul görürseniz bu ehven-i şer değil, bu zulme rızadır. Zulme rıza gösteren de zalim olur. Zalimi destekleyen de, zulmü alkışlayan da, zulüm yoluyla bir şeyler elde edeceğini düşünen insanlar da Allah muhafaza eylesin, imanlarını kaybeder, imanlarını kaybedebilir. Böylesine tehlikeli bir durum var karşı.